Selamlar dostlar. Bugün motor yağı seçimini konuşacağız. Motor yağı, aracınızın kalbi olan motorun ömrünü uzatır. Piyasada yüzlerce motor yağı markası var. Hangisi sizin aracınız için en uygun? Bu videoda en popüler markaları karşılaştırıyoruz. Doğru kararı verip motorunuzu koruyun. Motor yağı dünyasının önde gelen isimlerinden Castrol Edge ile başlıyoruz. Castrol Edge, Titanium FST teknolojisiyle motor aşınmasını %20'ye kadar azaltmayı vaat ediyor. Yüksek sıcaklık ve basınç altında bile üstün koruma sağlar. Ancak yüksek performans yüksek bir fiyat etiketiyle geliyor. Castrol'ün daha uygun fiyatlı alternatifleri mevcut. Aracınızın ihtiyaçlarına uygun motor yağını seçin. Sırada motor yağı sektörünün deneyimli isimlerinden Mobil 1 var. Uzun yıllara dayanan tecrübesi ve yenilenen formülü ile Mobil 1, motorunuza üstün koruma ve performans sunmayı hedefliyor. Sentetik yağlar konusunda uzmanlaşan Mobil 1, motorunuzun ömrünü uzatıyor ve yakıt ekonomisi sağlıyor. Mobil 1'in geniş ürün yelpazesi, her marka ve model araca uygun bir seçenek sunuyor. Ancak tıpkı Castrol Edge gibi Mobil 1 de yüksek fiyatlı bir marka. Yine de sağladığı faydalar düşünüldüğünde Mobil 1'in fiyatını haklı çıkardığını söyleyebiliriz. Şimdi de temizlik ve verimlilik konusunda iddialı bir marka olan Shell Helix Ultra'ya göz atalım. Aktif temizleme teknolojisiyle motorunuzdaki kir ve tortuları temizleyen Shell Helix Ultra, motorunuzun daha verimli çalışmasını ve daha az yakıt tüketmesini sağlıyor. Özellikle çevreye duyarlı sürücüler için ideal bir seçenek olan Shell Helix Ultra, düşük emisyon değerleri ile de dikkat çekiyor. Shell Helix Ultra'nın sunduğu tüm bu avantajlar, onu fiyat performans açısından cazip bir seçenek haline getiriyor. Motor sporları tutkunlarının yakından tanıdığı bir marka olan Motul, yüksek performanslı motor yağları ile öne çıkıyor. Yarış pistlerindeki zorlu koşullarda test edilen Motul yağları, motorunuza üstün koruma ve performans sunarken aynı zamanda ömrünü de uzatıyor. Motul, özellikle motosiklet kullanıcıları tarafından da sıklıkla tercih ediliyor. Ancak Motul'ün yüksek performanslı yağları günlük kullanımda olan araçlar için gereksiz olabilir ve yüksek fiyatları nedeniyle bütçenizi zorlayabilir.
Son olarak Asya'nın yükselen yıldızı Petronas'a değinelim. Formula 1 pistlerinde Mercedes-AMG Petronas Formula One Team ile adını duyuran Petronas, geliştirdiği ileri teknoloji motor yağları ile dikkat çekiyor. Petronas Syntium serisi, yüksek sıcaklık ve basınç altında bile üstün koruma ve performans sağlarken yakıt ekonomisi de sunuyor. Rekabetçi fiyatları ile de dikkat çeken Petronas, motor yağı arayışında olanlar için değerlendirilmesi gereken bir marka. Gördüğünüz gibi her motor yağı markasının kendine özgü avantajları ve dezavantajları var. Önemli olan, aracınızın ihtiyaçlarını ve kullanım koşullarınızı belirleyerek sizin için en uygun olan markayı ve modeli seçmektir. Unutmayın, doğru motor yağı seçimi, aracınızın motorunun ömrünü uzatacak, performansını artıracak ve yakıt ekonomisi sağlayacaktır. Bu da hem cebinize hem de çevreye olumlu yönde yansıyacaktır. Kullandığınız motor yağı ne olursa olsun, Mospart'ta her marka ve modele uygun filtre ve yağ çeşitleri sizi bekliyor. Uzman ekibimizden destek alarak aracınız için en doğru seçimi yapabilirsiniz.